Sol alta koy dedi. Hemen bir sol alta koyuyorum. Gel bakayım şuraya Pelin. Vızı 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 vızı. Hop. Hı, güzel. İzleyelim bakalım. Bir yeri basmaya gideceğiz. Bir yeri basacağız. Durun. Önemli bir mevzu var. Hı. Şimdi Disco Elysium adında bir tane oyun var.
Gidip bir daha çökertmeyin.
Herkesin öve öve bitiremediği, herkesin oynadığı, herkesin bayıldığı bir oyun oldu.
Şu an öndeyiz.
Dediler ki bir anket açıyoruz. En çok istediğiniz dili çevireceğiz. Rica ediyorum. Bu bir meseledir. Uçuş yasağı olduğu için tabii ki de gidip stüdyoyu basamıyorum biliyorsunuz ki.
Bu bir meseledir.
Link veriyor. Sizden ricada bulunuyorum. Basın şurayı <laughs> çabuk.
A few moments later.
Siteyi mi çökerttiniz? Sizin bir site vardı ya abi. He, işte o yok. <laughs> Pelin link verir, chat çökertem. Dün başkası bugün başka. Abi sokayım böyle aşka.
Ah! Bana mı drop girdi?
Kim götümü elledi benim? Kapat motherfucker. Pelin abla ayıp olmuyor mu? Yavruşko, yavruşko. Fuck you dedi, ortalık karıştı. Pipimi yiyin, pipimi yiyin. Ne oldu? Ne oldu lan? Kaltak arkadaşlarım. Yavruşko, yavruşko. <laughs>
Yeter yavruşko <laughs> muhabbeti nereden çıktı Allah aşkına ya. Yavruşko, <laughs> yavruşko.
Sevdiğim kısma geçiyorum. Oyun oynayacağım.
Selam
Allah! Allah senin belanı versin. Gerizekalı, gecenin bir yarısı bas bas bağırttırıyorsun beni.
Harun neredesin lan?
Allah'ın belası.
Akıllarını alacağım onların akıllarını.
Bakın bugün bomba oyununda nasıl aşağılıyorum.
Oha, nasıl açtın lan onu?
Ben kendimden çok utanıyorum. Sebebini söyleyeyim. Niye kaçmaya çalışıyorsun? Kaçamıyorsun ki yani. Kaçamadığını bilerek bu kaçma çabası beni o kadar çok yoruyor ki anlatamam size yani. Allah belanı vermesin. O neydi? Chat biliyorsunuz ki ben çok iyiyimdir saklanma konusunda.
Bir dakika içinde bulursak TikTok'un var mı yok mu?
Hayır yok ya.
Tamam, kabul etti, var dedi.
Var mı?
Var dedi, var dedi. Nerede olabilir? Kesin burada bir yerde. Yer altında.
Lan bir dakikada bulamazmışız bu arada ya.
Ha, burada burada burada.
Ses mi kayıyor?
Burada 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 burada.
Ya git!
Olur ben bir dakikada.
Oğlum çıkamıyorum.
Bir saniye, ses kayıyor mu kaymıyor mu? Bana hemen söyleyin, düzelteyim ona göre. Kayıyor mu kaymıyor mu? Kayma yok mu? Normal mi? Yok. Modlarım yok diyor. Modlarım, abonelerim yok diyor. Tamam.
Ya bu oyunun renkleri benim gözümü çok kötü yapıyor.
Oğlum salak mısın? Gelip gelip durmasın önüme. Benim ne zaman korktuğumu gördünüz. Ya yırtıcı geliyordu arkamda. Ben onun için kaçtım zaten hunharca. Yoksa ne kaçacağım ne korkacağım ya.
Zavallı seni, zavallı seni.
Allah'ım. Pelin koş. Aklım çıktı, bu ne?
Gergedan saldırısına uğradım ama.
Abi ödüm patladı.
Ama gergedan saldırısına uğradım.
Nasıl geldi harbiden? Ay kalbim. Bak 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 bak. Yakın yakın. Abi nasıl bulamıyorsun hiçbirini ya? İster bu harita olsun ister başka harita olsun. Ben tek atacağım, izleyin.
Bu harita bayağı zor.
Ben her seferinde tek atacağım, izleyin. Atalım şunu.
Kamamışsın ha.
Allah!
Yeter, korktum artık.
Peki niye söylemeyeyim?
Oğlum bir kişi bile bulamadık şu an, farkında mısın?
Maalesef farkındayım.
O zaman ara. İlla hoplatayım mı hepinizi? Ne istiyorsunuz? Ben anlamadım ki.
Hakkı'yla ortak olmak çok kötü. Çünkü Hakkı biliyorsunuz ki oyunlar konusunda çok bir yeteneği yok Hakkı'nın.
Şurada mı o? Allah! Öldü mü o? Öldü. Allah ölmemiş! Seni mecburen yumruklarımla döveceğim. I'm just so, I'm just so, I'm just so. <laughs> Sıçmak. Kıçından bok çıkıyor, çok komik.
Hadi gel.
Aa, ama suya atlıyor.
Komik ama.
Ben batabiliyorum. Sen batabiliyor musun? Atıyormuş lan.
Ne güzel oyundu Inside ya.
Batma batma. Lan git lan.
Oyuna başlayalım, gel konuş. Gel konuş.
Ah ne oldu? Aa! Samet. Samet Samet Samet. Ulan belaları ya. Allah!
Yazık ya, zavallı.
Lan bunlar her yere geliyor. Dur şey yapayım. <laughs> İşemiş. İşemek. <laughs> Çok komik. Aa, hayır.
Öyle deyince komik olmuş ama.
Bak. Let be ورا فيشتري ولدي زودي افتري والأسوى يا ايدي مرة <laughs> بالأسوى يا ايدي مرة يا
Bu sefer beni bulamıyorlar.
Lele.
Seni burada bulsunlar. Ben Hakkı'yla birlikte TikTok çekeceğim haydi.
Niye benle birlikte oğlum?
Aa!
Vallahi ya.
Lan harbiden oyna oyna oyna.
Şeyde, şöminede, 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 şöminede.
Ha. Yok hayır öyle bir şey yok.
En sevdiğim aktivite.
Kaçıyor şu an, şömineden kaçıyor, lamba olarak kaçıyor.
Öyle bir şey yok.
Kütüphanenin orada kitap oldu, kaçıyor, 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 kaçıyor. Kaçıyor.
Öyle bir şey yok.
Elena, Elena, atma beni müşküle. Gel senle kaşık banalım, iki tabak keşküle gel. İşte bu, oh yeah. Ha, ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Koca göbeğimle, koca mememle nezerim işte böyle başına. Gel gel.
Öyle deyince hiç hoş olmamış.
Surprise motherfucker. Allah. Allah. Benim iki her yerde düşeyim o zaman.
Ne oldu, korktunuz mu? Ne güzel çalı.
Bak.
Abi ghostlandım gene.
Ha burada burada.
Gene ghostlandım abi.
Ben ne yemek?
Haydi.
Allah çarpsın.
Ghostluyor.
Aa, mum oldu mum mum mum.
Yalan mı ama ghostlamıyor mu?
Oğlum bu kim bu?
Bir söyleyeceğim.
Baba tek mu?
Çok net ghostlanıyorum chat.
Baba. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi sevgilime söyleyeceğim. Ha, Kütahyalı kıllı kaslı sevgilim var.
Pembe abla.
Vallahi döver o sizi.
<laughs> Batuhan'ı daha güzel anlatabilir miydim? Kütahyalı kıllı kaslı. <laughs>
Yani Allah'ım nasip et herkese.
Bak.
Kaybedeceğim hepinizi. Çıldırtmayın beni.
Abla ona söyleme ya.
Aşkım. Beni ghostluyorlar. Abi hep ghostlanıyorum ama olmaz. Yok büyü sesiymiş, yok bilmem neymiş. Hadi oradan palavracı. Hadi oradan palavracı. Çok iyiyim. Bu da şey yapmak gibi olmasın ama fark ettiyseniz tak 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 falan <laughs> şeklinde vurdum herkes. Asla öyle vuramıyorum. <laughs> Perfecto. Molto bene. Ne bu? Bu ne gofret? Ha, senin de park. Bunda koca bir ısırık var. Kim yaptı bunu? Hanginiz yaptınız? O indirdi, sen de yedin. Park.
Allah'ım orası müthiş. <laughs> Kedicik kaçar.
Ne bu? Bu ne gofret? Ha, senin de park.
Ay.
Bunda koca bir ısırık var.
Ben ne bu tantana?
Kim yaptı bunu? Hanginiz yaptınız? O indirdi, sen de yedin.
<laughs>
Yapabilirsin. Başarabilirsin.
Of öleceğim ya.
İsteyip de alamayacağın hiçbir şey yok. Nintendo Switch almak isterim, o sırada dolar.
Biraz da motive olalım.
Konsollara gelen ek vergiler. Of işte benim Pelin'le konuşmam lazım diyorlar ki hani ne konuşacaksın bize söyle, biz de görmüyoruz Pelin'i falan diyorlar. Diyor ki ama ben şu kadar abonelik hediye ettim. Pardon. Beni parayla satın alabilirsiniz ama daha yüksek bir parayla. <laughs> Doğru bak. Ne kadar dürüst bir insanım ya. Hiç yalan huyum yok, gördünüz mü?
Alamazsınız demiyorum.
150 lira daha göndermiş efendim. Pelin Hanım'a selam olsun. Kartımda 6 TL vardı. 5'ini attım. Biri çerez parasıdır. Hayırlı Ramazanlar <laughs> olsun.
100.000 olur mu? Yok ya, o da değil.
Yayın hayatımda aldığım en iyi donate olabilir, çok ciddi. Dur bakayım bir memelerine.
Gözümden yaş gelmiş okurken.
Dön bir bana.
Kendi karakterim Emine kondu.
Nere mi nere mi? Gerisini bilmiyorum. Nere mi nere mi?
Marine Grey 3 lira yollamış. İyi yayınlar. Dünyanın en güzel, en tatlı, en sevimli, en sempatik, en patik, en her şeye sahip olan yayıncısı.
Of.
Love you. Bana dedi. Beni dinliyor musunuz? Beni övdü. Niye duymazdan
Ya chatte dönen muhabbete bakar mısınız ya? Ben girip oyumu verdim zaten, her şey derken bir bilemedim şimdi. İzleyemedim düğün videolarını. Şımaracak demeyin öyle. Egomu tatmin ediyorum falan. <laughs> Empatik mi?
Bambaşka bir konu dönüyor.
Geliyorsunuz? <laughs> Siz beni dinlemiyor musunuz? Kendi aranızda mı konuşuyorsunuz?
Yo.
Aa tamam o zaman ben yayınımı yapar giderim. Haberiniz olsun. Burcu 5 lira göndermiş. Cat 3 lira yollamış. Güzel yollamış. Hayatımda gördüğüm en güzel kızsın ya demiş.
Tabii kendi aranızda konuşun.
Kime demiş onu? Anam millet dışarı çıkamamaktan işte görüyor musunuz? Ben bile güzel geliyorum gözünüze. Ananı 3 lira göndermiş. Robin Goodfellow 3 lira göndermiş. Kartonlardan kendime Green Six tövbe. <laughs> Screen. Green Mekine 5 lira göndermiş. Biliyorsunuz ki biraz Haziran'da pavyonlar açılıyor. Haziran'da pavyonlar açılır. Bu kız pavyona gider parayı ezer.
Doğru.
<laughs> Parayı pavyonda eziyor.
Doğru. Bugün
Mesela Fotomeister'ın 3'e böl dediği 150 lira pavyona gidecek. Hadi top başına hep birlikte el ele tutuşup bir pavyona gidelim. Hep beraber. Hayır sizsiz olmaz lütfen. Hep birlikte gideceğiz pavyona. Rica ediyorum ne olur. İnşallah sporları yapıp da gelmişsinizdir. İnşallah.
Ay çok güldüm.
Hey Batu! Hadi.
Şuna bak ya. Pele pelin ya.
Kameraya falan gelecek, monitöre gelecek.
Bak harekete bak ya. Baba nasıl bak ya.
Hey Batu! Hadi koçum hadi.
Bak, kameraya falan gelecek, monitöre gelecek.
Baba nasıl sektiriyor ama baba nasıl sektiriyor gördün mü?
Babişko nasıl sektirdi ama. He?
Kardeşim o TikTok'u yayın sonuna kadar hazır istiyorum.
Ya abiciğim.
Duydunuz mu beni?
Yayın sonuna
Pele pelin.
Yayın sonuna kadar mı?
kadar daha ben nick'teyim.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Haklı.
Ben istiyorum.
Dur dur, ben hemen çektiğim bir tane taslak var.
Ellerine sağlık. Fatocuğum eline koluna çabana sağlık. Gerçek 43 bizim plaka kodumuz. Buyursunlar, buyursunlar. Buyursun. I think I'm losing my mind'tır kesin şarkının adı. Mesela yazayım bak. I think.